Çok güzel su Mehmet. Biz niye daha önce bunun keyfine varmadık ya?
Kıymetini bilmiyorsun demek elimdekilerin. Ne yapayım?
Kıymetini bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Öyle mi Mehmet Karlı?
Öyle.
Ne düşünüyorsun?
Hayatım benim Beste'yle konuşmam lazım. Yani durumlarımız çok da farklı değil aslında birbirimizden.
Ablam buna çok mutlu olur Mehmet. Yani o babamızı çok merak ediyordu. Sürekli soruyordu anneme, sürekli. Evde olmayan birisini bu kadar merak etmesi tabii tuhaf. Ama tutunacak bir şey vardı işte. Sonunda kavuştu. Ben çok mutluyum onun adına.
Ama
Aması falan yok. Ay, kıskandım tabii. Ama öyle kötü anlamda değil. Ne bileyim, o yıllar sonra babasını tanıma fırsatı buldu. Çok şanslı. Acaba ben o şansı yakalayabilecek miyim ya da istiyor muyum? Bilmiyorum.
hayatım, eğer babanı görmek istiyorsan
Yok Mehmet. O konu benim için öyle bir yerde değil. Nasıl bir yerdeyse orada kalsın.
sen nasıl istersen.
Ablam çok şanslı ama. Çünkü Ziya Baba inanılmaz bir adam. Sizi mutlu etmek için elinden geleni yapıyor. Çocuklarına çok değer veriyor. Ya baksana, hatırlamıyor musun? Bu eve ilk geldiğimde beni ilk sarıp sarmalayan, kucaklayan o oldu. Sen de çok şanslısın.
Hangi konuda?
Ablan konusunda yani ablam. E tabii ben onu sizinle paylaşabilecek miyim? Bilmiyorum.
Ben en çok seninle olduğum için şanslıyım sevgilim.
O zaman bu ellerimiz hiç ayrılmasın.
Ayrılmasın.
Vallahi mı diyorsun? Do- doğru mu duyuyorum ben?
Vallahi diyorum. Benimle evlenir misin?
Allah!
Mahmut ne yapıyorsun?
Evleniyoruz lan!
Bağırma Mahmut.
Evleniyoruz!
Bağırma, niye bağırıyorsun?
Evleniyoruz! Düğün var, düğün, düğün var! Evleniyoruz lan! Düğünün provasını yapıyorum güzel gözlüm ya.
Ya böyle prova mı olur Mahmut? Ya bırak, indir indir.
Abi bir sorun mu var? Ya ne oğlum ne sorunu, ne sorunu? Düğün var, düğün! <laughs> Tamam, tamam canım benim.
Dur indir beni, bir, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam indirdim, indirdim.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle canım.
Ee, bu duruma senin ablaların, ailen bir laf eder mi?
Ya ne lafı, güzel gözlüm ne lafı. İstedikleri kadar etsinler. Bundan sonra kimse bizim önümüze çıkamaz ya, kimse. <laughs> Gerisi tıraş be. Aa. Bir dakika. Ben şimdi seni kimden isteyeceğim? Ya, Alanur Hanım'dan mı yoksa Ziya abiden mi? Hayda.
Alanur, iyi misin? Birden buluşalım deyince bir de burada buluşmak isteyince meraklandım.
Özellikle burada buluşmak istedim. Her şeyin başlayıp bittiği yerde buluşalım istedim.
Neler oluyor Alanur?
Sana çok önemli bir şey söylemem gerekiyor.
Ben niye yapıyorum? Sen yapsana.
Benim yokluğum senden önce fark edilir Hatice. Anladın değil mi ne yapacağını?
Anladım, merak etme.
İyi, güzel.
Sen bana bırak.
Yalnız bak öyle kafana göre hareket etmeyeceksin Hatice. Ben sana söyleyeceğim zamanla. Hiç kimseye bir şey olmayacak.
Salak. Sanki senin ne söylediğinin bir önemi var.
Bugünü birlikte geçirebilir miyiz? Ne oldu? Neden bir şey söylemiyorsun?
Sevinirim.
Tamam ama biz hep berabermişiz gibi. Araya kimse girmemiş gibi. Bundan sonra da hep birlikte olacakmışız gibi. Sadece bugün, bugün kendimiz için yaşayalım diyorum.
Yarınlar yokmuşçasına.
O zaman bugün bizim günümüz.